Evet, merhabalar. Bugün de Zoe'nin ilk kullanım deneyimimle beraber hissettiğim eksiklerinden size bahsedeceğim. Birincisi, anahtar algılaması konusunda bazı sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Anahtar atıyorum sağ cebimde değil de sol cebimde olursa işte bazen ileri geri hamleler yaptığınızda birden anahtarı görmeyip yolun ortasında kalabiliyorsunuz. Bu benim canımı sıktı açıkçası. İki kere başıma geldi. O yüzden anahtarı artık konsola koyuyorum. Konsola koyduktan sonra bu konuda bir sıkıntı yaşamadım. Yine aynı sistemle ilgili araca sürekli yanaştığınızda kilitleyen, işte açan, uzaklaştığınızda kilitleyen bir sistem tercih etmişler. Hani bu da çok pratik olduğunu söyleyemeyeceğim. Böyle en azından elimi kolumu attığımda açsaydı filan sanki daha başarılı olurmuş gibi düşünüyorum. Zoe temel anlamda eski bir otomobil olduğunu hissettiriyor. Yani bu aracın temelleri on yıla yakın bir zamana denk geliyor. Ne zaman? iki bin on dörtlere denk geliyor açıkçası. Genel sürüş hisleri Clio'nun dördüncü nesline bu anlamda benziyor. Şimdi negatif noktalardan bir tanesi de hissettiğim rüzgar sesi konusunda enteresan bir dağılım var. Rüzgar sesleri bu bölgelerden gelmiyor. Yani enteresan, Clio'da şuralardan gelirdi. Bunda oradan rüzgar sesi gelmiyor. Şöyle döneceğim size, siz de görmüş olun. Şurada arka kapıdan. Arka kapıdan rüzgar sesi geliyor. Yani araç duruyor bu arada. Arka kapılardan rüzgar sesi gelmesi çok enteresan. Yani sağ arka kapıdan daha fazla, soldan biraz daha az. Yani hiç böyle bir şey deneyimlememiştim. Araçın, aracın arka kapıları bölgesinden rüzgar sesi gelmesi, bu beni rahatsız ediyor açıkçası. Onun dışında ön taraf gayet sessiz. Yani oradan bir ses gelmese rüzgar sesi anlamında gayet başarılı diyeceğim. Yani orası da yüz kilometreye geldiğinizde o arka kapılardan ses gelmeye başlıyor. Şimdi trim sesleri konusunda birkaç yerden trim sesi duyuyorum. Yani Renault bu konuda zaten zayıftır. Biliyorsunuz. Ufak tefek arkalardan böyle tavan bölgesinden falan çıtırtılar duyuyorum. İşte şu konsolun önünden duyuyordum. Orada biraz sigorta grubuyla oynayınca o sesi kestim. Araç daha iki yüz altmış kilometrede. Yani klasik Renault'da bir Clio'da alsanız başınıza gelen şeyler burada da benzer şekilde karşınıza çıkıyor. Yani Zoe muhteşem bir otomobil mi? Hayır değil. Ama ülkemizde rakipsiz elektrikli otomobil dediğinizde bu fiyat klasmanında bu özellikleri sunan başka bir araç maalesef söz konusu değil. Elektrik tüketimiyle beraber kanalımızda videolar mevcut. Zaten tüketim anlamında oldukça başarılı olduğunu söyledim. Eksi yanları dediğim gibi ilk başta gözüme çarpan bu uzaktan kumanda sistemiyle Arka kapıda gelen rüzgar sesiydi. Onun dışında bir olumsuzluk hissetmedim açıkçası. İlk kullanım deneyimimde karşıma çıkan şeyler bu. Kilometreler ilerledikçe bu araç bende uzunca bir süre kalacak. Size tüm deneyimlerimi anlatacağım elektrikli otomobille ilgili. Bu süreçlerle ilgili yok işte şuraya gittim, böyle gittim, şöyle yaptım, şurada şarj ettim, böyle kaldım gibi içeriklerden daha çok günlük yaşantıda, yani normal hepiniz bu aracı aldıktan sonra yaşayacaklarınızla ilgili konuları size anlatmaya çalışacağım. Böyle kısa kısa ilk yaşadığım olumsuzluklarla ilgili detaylardan sonuncusunu da şurada göstereyim size. Sileceğin çalışması. Biraz şöyle yukarı bakayım. Bakın şurası. Şurası silmiyor. Burası silmiyor. Burada iki bölgede de tam anlamıyla sileceklerin çalışamadığı bölgeler var. Şöyle durayım. Durduğum yerden de size göstereyim. Yani bu mesela sinir bozucu. Şöyle bakın. Yani şurası silmiyor. Burası da silmiyor. Hatta sileceği çalıştırayım şöyle siz de görün. Yani böyle kocaman bir alan. Şimdi benim boyum uzun. Benim görüş açım şuralara falan geliyor. Bu da beni rahatsız eden noktalardan biri oldu ama bu gene boyla ilgili. Çünkü koltuk yukarıda, yüksekte oturuyorsunuz. Yüksekte oturduğunuz için bu da canımı sıkan noktalardan biri oldu. Evet, kilometreler ilerledikçe olumlu olumsuz noktaları size böyle parça parça anlatmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.